Ya böyle değişik şeyler yapıyorum ya, böyle hani böyle alışılagelmiş olay bir değil yani bu. Böyle PUBG'nin farklı bir boyutunda yaşıyorum ben ya. Eğer o rezon ölürsem var ya seni vururum oyun. Adama ölmedim. Abi neden bu oyunda varsın sen ya? <laughs> Ya abi ya. Çok da güzel oynamıştık var ya. Lan ilk ödüm koptu. Kim sıktı lan buna? Ha bu sıkmış. Tepki sürem acaba kaç saniyeydi ya? O adama dönüp headshot atmam kaç saniyeydi acaba böyle? Bayağı hızlı tepki verdim çünkü. Oh. <laughs> Neyse. Tamam kaldı. Nerede kalmıştık? Sonra neredeydi? Tekerleri yok. Sorum nerede? Al.
Oda ve izleyip geldim yayına, hayırlı olsun, güzel günlerde kullan.
Uy. Bir dakika şu çocuğu reportlayalım. Günlük reportumuzu yapalım da günlük banlatalım kardeşimizi. Oo, kolay gelsin güzel kardeşim, al. Al al, afiyet olsun. Ay yok yok yok, o değil o değil o değil o değil, bunu al sen al. Al bu bir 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 bam. Bak bu kill çalın tamam mı? Benim elimden, benim ok attığım adamın killini çaldın demin. Kalbinden ok vurmuştum bu çocuğun ve sen gittin bunu çaldın. Oo Ömer kardeşim. <laughs> Bir tanecik kardeşim benim ya. Ömer kardeşim bak Steam'e giriyorsun, sağ tıklıyorsun PUBG'ye, oradan özellikler deyip oyunu kaldır seçeneği var. Ben